Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok güzel yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir model hazırladım. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım tığlama yazdığınızda ya da Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemeniz yeterli. Orada bütün püf noktalarımı daha önce istek üzerine detaylıca anlatmıştım. Eee Her zaman iki zincir çekerek tığlıyorum yazmalarımı. Bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil ip kullandım. Yazmamın içerisindeki renklere göre Altın Başak yüz kırk dört numara kahverengi, Altın Başak dört yüz on üç numara sarı ve Altın Başak doksan bir numara pembe iplerimi kullanacağım. Oyamı yaparken tercih ettiğim tığım yirmi iki numara ama dilerseniz yirmi veya yirmi bir numara tığ da tercih edebilirsiniz. Hemen oyamızın yapımına başlayalım. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik şöyle tığ battıya. Tığ battının altından ipimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya. bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonrakine. Birkaç tane bu şekilde üçer zincirle incecik çimenimizi yapıyoruz. Ben altı yedi tane yapacağım. üç zincir çekiyorum bir sonraki tığ battıya. Bu şekilde şöyle hazırladık. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncü yuvadan şöyle ipimi tutturdum. on zincirle ters tarafta dördüncü ince çimenime tutturuyorum. Üstüne bir, iki zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Bir defa doladım. iki, iki çıktım. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Yine bir defa doladım. Hemen yanına. İkinci trabzanım. Bir doladım. iki, iki çıkıyorum. Üçüncü bir doladım. iki, iki çıktım. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on trabzan diziyoruz buraya. on bir, on iki tane trabzanımı yaptım. Şu şekilde oldu. Şöyle göstereyim.
Burada bu son yaptığımız trabzanımızın üzerine zincir falan çekmeden hemen bu trabzanımızı şurada en son sık iğne yaptığımız tığ battımızın altından tutturalım. Şöyle duracak. Şu şekilde oldu. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Yine örneğimin ters yüzünü dönüyorum. Sayıyorum hemen dipten. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedincinin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci trabzanımın tepesinden ipimi tutturdum. Üstüne iki zincir çektim. Düz yönünü döndüm. Bir defa doladım. iki iki çıkıyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir defa doladım. İkinci trabzanım. Bir doladım. Üçüncü. Yine on ikiye tamamlayacağım. Dördüncü. Beşinci. Altı. yedi. sekiz. dokuz. on. on bir. on iki. on iki tane yaptık. Bu şekilde on iki tane trabzan yaptıktan sonra yine aynı yuvaya, en son kullandığımız yuvaya sık iğne ile trabzanlarımı ucundan tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya üç zincir çektim bir sonrakine. on altı tane boşluk bırakıp tekrar aynı çiçeğimizi, aynı çimenimizi yapacağız. Bu şekilde yapıyoruz. Şöyle yaptığımız yaprağımızı bir göstereyim, çiçek yuvamızı. Değişik bir çiçek yuvası. Şu şekilde oldu. Ben şimdi yanına bir tane daha çiçek yuvası hazırlayacağım. Ne sıklıkta olduğunu anlayabilmeniz için. Sonra hızlı bir şekilde üst kısmın çiçeğini tamamlarız. Ben bir tane daha çiçek yuvası ekledim arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımızda aralarda on iki tane boş çimenimiz oluyor. dört tanesinin üzerine tekrar yaprağımızı döndüğümüz için on altı çimen yaparak hazırladım ara kısmını. Şimdi çiçeğimizin yapımına geçelim. Sarı ipimi kullanacağım çiçeğimi yaparken. İlmeğimi oluşturuyorum sarı ipimle. Geldim. Alttaki dalımın ucuna değil, üstteki dalımın ucuna beş zincir çekerek küçük bir yuva bırakmıştım. Bu yuvadan sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tığımdaki ilmeğin birinci ilmek zincirimin altından tuttuğum ipin içinden geçtim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi tane ilmeğimi attım. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Ve yine aynı yuvadan tutturdum. Yeniden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hepsini birden topluyorum. Düğümledim. Yine aynı yuvadan ikinci fıstığımı da tutturdum. Üçüncüyü yapalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincirimi çektim. Yine zincirimin altından tuttuğum ipin içinden geçiyorum. Üçüncü ilmek. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane ilmeğimi attım. Hepsini birden topladım, düğümledim. Aynı yuvaya geldim, tutturdum. Üstüne sıkıca bir zincir çekiyorum. İpimi keseceğim burada. Şöyle düzeltelim fıstığımızı.
Oyamız bu şekilde oldu. Ben şimdi diğer çiçeğimi de yapacağım. Sonra ütüleyip sizinle son halini paylaşacağım. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Ütüyle hafifçe düzelttim. Bittiği zaman bu şekilde bu sıklıkta oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve denersiniz. Yakın plan fotoğraf isteyenler için yakın plan fotoğraflarımı Instagram'da Oya Hanım sayfamda paylaşıyorum. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ee, özellikle fıstık oyası ile ilgili fıstık oyası yapamıyorum diye şikayet edenler varsa e, YouTube'un arama kısmına püf noktaları ile fıstık oyası yapımı yazdıklarında e, ben fıstık oyasının ilk çıktığı dönemlerde bir video paylaşmıştım. Onu izleyebilirsiniz. E, benim tavsiyem de vazgeçmeden yapmanız. Çünkü bir süre sonra insanın eli zaten alışıyor diye düşünüyorum. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkesin ellerine sağlık.